Memo. Küfür ederse blok atın gitsin.
Gel buraya. Gel seni karım yapacağım. Gel dansözlü karım gel.
Şimdi bak, öncelikle ben Atakan'ın yayınında dedim ki MHP'den kim örgütü destekliyorsa dedim, HDP'ye oy veriyorsa dedim, hepsinin anasını sikeyim dedim.
Hı.
Anladın mı? Hani
Ben destekliyorum. Sen kim köpek amına koyayım benim desteklediğim partiye ya da sen kimsin amına kodumun evladı?
ben de HDP'yi destekleyen anasını sikeyim dedim.
Hayırdır amına koyayım?
Ne yani kardeşim?
Anladın mı?
Burada kalkıp onları
Senin de ben yolunu yordamını sikeyim. Orospunun çocuğu. Senin var ya karını kızını sikeyim ben.
Tamam mı?
Amına kodumun evladı. Sana ne amına koyayım? Özgür bir ülke değil mi lan bura? İstediğimi desteklerim amına koyayım.
Kahpenin çocuğu. Buraya lan senin
HDP'yi de desteklerim.
HDP dediğin terör örgütüne destekleyen parti.
Dağdaki adama yardım da ederim amına koyayım. Sana ne?
Lan buradan şimdi küfür edince Tayyip'in gözünde şey mi? Böyle lan sus ananı sikerim senin amına yurdunu siktimin çocuğu.
HDP dediğin PKK'yı destekliyor.
Kes bacını sikerim senin ha.
Desteklerim amına koyayım.
72 ceddini çarpı 4 var sikerim lan amına koydum çocuğu.
Destekliyorum. HDP'yi destekliyorum. Dağdaki adama silah yardımı yapıyorum. Para da gönderiyorum. Hadi bunu kim sorgulayabilecek? Hadi amına koyayım.
Alsa
Adam yok kardeşim.
Sana ne amına koyayım? Sana ne?
Orospu çocuğu.
Bura özgür bir ülke değil mi amına koyayım?
Annesini siktimin çocuğu.
Laf paşaklığı yapma sen.
Adam HDP'yi verebilir.
Karı gibisin amına koyayım.
Bak adam HDP'yi verebilir kardeşim. Adam vatan sevdalısı sevdalı.
Abi erkek ol ya.
Kendi ülkesine zarar vermemiş, anladın mı? Kendi ekmeğine hainlik yapmamış. Sen burada kalkıp da lan sus lan ananı sikerim seni.
adam görmüyor mu oğlum? Silah da götürüyorum diyor dağa.
Sus bacını sikerim lan burada abi konuşuyor.
Dağa silah da götürüyorum diyor amına koyayım.
Amına koyarım lan burada baban konuşuyor lan.
Görmüyor musun? Amına kodum oğlu.
Sus. Kesme senin 72 ceddini sikerim ha.
Oğlum senin ajan olduğunu anladım ya.
Senin soy ağacını sikerim senin ha.
Sen de örgütlüsün amına koyayım.
Amına koydum seni.
Sen de örgütlüsün amına kodum oğlu seni.
Orospunun çocuğu lan seni. Kahpenin çocuğu. Senin
Seni yerle ederim bak
Senin
annenle bir poç
amına kodum
yapmadığın ne malum?
yaparım lan. Amına yurdunu sülalesini karısını siktim çocuğu.
oğlu.
Kes.
Senin yapmadığın ne malum senin?
Bacını yerle bir ederim senin ha. Allah'ım.
Bir numaralı orospu çocuğu.
Senin